Otobüsle geldim. 270 lira verdim otobüse. Mecburen geldim. Çünkü baya çabuk kuruyor. Kuruma özelliği var bunun, bu tişörtün. Böyle bir yerdeyim. Şu anda bir kalabalık var. Çok güzel bir yer.
Sapanca'da, Ömerli'de, Türkiye'nin neresinde olursa olsun sazan yarışmalarına katılıyoruz.
Hı hı. Abi şaka değil değil mi bu? Allah balık geliyor inşallah. Haydi abi.
Oğlum yemek söyleyeyim, sen niye kendi yemeğini paylaşıyorsun?
Abi ne olacak?
Sin yani bu.
Vallahi balıklarda tık yok. Ama gün batımı çok güzel.
Herkese rastgele.
Vay be. <laughs> Abiler görmesin hem de başkası görmesin hani benim sanki bir şey. Şimdi ben teyzemden bunu aldım. İncir reçeli, yeşil incir reçeli. Bir tanesinin tadına baktım. Gerçekten çok güzeldi ya. Ben bunu alıp böyle çantama atacağım. Kaç tane var içinde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 tane var içinde.
Ona
Böyle atayım çantama. Acıktığım zaman yerim ya bir tane böyle, iki tane yerim. Güzel olur. Ben biraz daha kalırsam böyle çok şey vereceksin bana. Teyze bana şey verdi böyle bu köye ait neydi adı?
kabartma.
Kabartma değil mi? Şunlardan verdi bana böyle.
Şunlardan
<laughs> Ben çok şey alamam. Çantalarım dop dolu benim. Vallahi.
Bak böyle bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Olsun.
Ellerine sağlık. Çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Aha, bak bayramda da yapıyoruz. Başka zaman da yapıyoruz böyle bunları biz bak.
Evet. Ha, çok güzel vallahi ya.
<laughs> Ha, bunlar işte.
Şöyle.
Ha,
Bakın. Bir tane daha aldım böyle.
oh, oh.
Çaktırmadan. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hep beraber yeriz böyle.
Allah razı olsun.
<laughs> Bayramda da yapıyoruz.
Böyle bayramlarda yapıyorsunuz bunu.
Bazen işimiz olmadığı zaman da yapıyoruz.
Evet.
Kendi işimiz geldiği zaman.
Poğaça gibi böyle. Aynı poğaça gibi.
Ha, aynen, aynen.
Ekmek aynen.
Yoğuruyorsun bunu şeyle hazır mayayla.
Hı hı.
Eski köy mayalarından oluyor da taşırıyorsun. Ondan sonra tencereye koyuyorsun ocağa. İçine yağ koyuyorsun.
Evet.
İçinde böyle şey yapıyorsun işte. Yapıyorsun küçük küçük. Ha, çok güzel oluyor. Böyle adet işte.
Çok teşekkür ederim. Allah sağlıklı ömürler versin.
Allah yolu açık etsin oğlum. Ne diyeyim.
Teşekkür ederim teyze. Allah'a ısmarladık.
Olsun. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi anne babaya kavuşmak nasip etsin Allah.
Siz de teşekkür ederim. Allah razı olsun teyzem. Çok teşekkür ederim. Ben kadınları çok seviyorum abi. Teyzeleri. Böyle kadınları çok çok seviyorum. Özellikle kadın yani anneler falan.
Memleket nere?
Selamünaleyküm. Ben Fuat.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim aldığın için.
Rica ederim.
Memleket Cizre, Şırnak.
Hmm.
Ben otostopla Türkiye gezmeye çalışıyorum. Şırnak'tan başladım. 2 aydır dışarıdayım böyle. Şimdi de Bolu tarafına gitmeye çalışıyorum, Bolu'ya. İsim neydi?
Batuhan.
Batuhan. Şu an Bartın'a gidiyorsunuz.
Bartın'a gidiyorsun. Sen Bartın'a mı gidiyorsun?
Tamam. Ben evet, yani Bartın'dan Bolu'ya doğru gideceğim.
Tamam.
Evet, Bolu'ya gitmeye çalışıyorum.
Ben de çok şey yaptım otostopla da.
Ha, değil mi? Değil mi? Yani alanlar da hep böyle otostop yapanlar, dağcı, kampçı olanlar hani dile getiriyorlar.
Ben de aynen.
İnsanın halinden anlıyorlar yani <laughs> o yüzden alıyorlar vallahi.
Burada da çok yaptık yani çocukluğumuzdan beri.
Hı hı. Alışıklar buradaki insanlar hani.
Evet.
Alıyorlar sağ olsunlar.
Ege'de öyle. Ege'de de hiç sıkıntı yaşamadık.
Evet. Yeniçağa geldim. Yeniçağa. Yeniçağa. Bolu'ya bağlı bir ilçe burası. Çok güzel bir yere geldim. Şöyle göstereyim size. Şurada bir göl var. Oraya doğru gidiyorum. Merak ettim orayı. Ve çok yakın. Bu arada ben otobüsle geldim. 270 lira verdim otobüse. Mecburen geldim. Çünkü yani yollar o kadar şey ki böyle karma karışık ki. Ha, giden adam köye gidiyor. Giden adam Zonguldak'a gidiyor. Bolu'ya bu tarafa gelen çok nadir araç oluyor. Ben zaten Bartın'dan çıkamıyordum. O ayrı bir dertti. Bir şekilde böyle otobüsü gördüm. Firmayı gördüm. Sordum, 270 dedi. Valla ben de işime geldi ya. <laughs> Şimdi böyle bir yere geldim. İnşallah çadır kurmak böyle yasak değildir. Çünkü benim burada bir planlarım var. Ya ben burada balık yakalarım. Balık tutmaya çalışırım ya burada. Oltam da var. Misinam. Şuraya böyle bir yere çadırımı kurarım. Ya inşallah yasak olmaz. İnşallah yasak olmaz ya. Buradaki balıkçılar bilir. Onlara soracağım. Suya giriliyor mu acaba ya? Suya girilse ben suya da girmek isterim. Ne bileyim. Su ama sanki böyle şey. Su çok temiz gözükmüyor. Şurada çadırlar var. İçim rahatladı onları görünce. Onlar balık yakalamaya gelmişler. Hem geceyi burada geçiriyorlar. Böyle bir parktayım. Şurada bir tane lavabo var. Tuvalet. Prefabrik olan yer, beyaz yer. Böyle oturma yeri var. Burada oturabilirim mesela gece. Onlar gittikten sonra. Ya boş yer yok. Boş yer bulamadım. Her yer dolu. Burada bir tane kafe var. Vallahi çadır kurmak için böyle hani nelere dikkat ediyorum. Ben çadır kurduğum zaman özellikle tuvalete dikkat ediyorum. Yani tuvaletin yakın mı değil mi, var mı yok mu ona dikkat ediyorum. Onun dışında oturmak için bank var mı yok mu? Çok önemli değil, olmasa da olur. Buna dikkat ediyorum. Kıyafetimi nerede yıkıyorum? Kıyafetimi ben mesela tuvalete gittiğimde yüzümü falan yıkadığımda tişörtü de yıkıyorum. Zaten yedek tişörtüm var benim. Onu yıkıyorum. Kuru olanı giyiyorum. Bunun kurumasını bekliyorum. Sonra onu yıkadığım zaman bunu değiştiriyorum. Bunu tekrardan giyiyorum. Şu an ben daha bunu çıkarmadım. Bunu ben yıkamıştım bir ara. Bunu yıkayıp kurumasını beklemiştim. Baya çabuk kuruyor. Kuruma özelliği var bunun, bu tişörtün. Böyle bir yerdeyim. Şu anda bir kalabalık var. Çok güzel bir yer. Ben markete gittim, bir tane su aldım.
Marketçiye dedim ki hani burası nasıl, burası güvenli mi değil mi? Özel bir de şunu da söyleyeceğim. Güvenli yer mi? Ona da bakıyorum ben. Güvenli mi değil mi? Güvenli olarak gördüm. İçim rahat şu anda. Çünkü orada çadır kuranlar da var. Ben aslında onların yanına kurmayı düşündüm de tuvalete yakın olmak istedim. Bilmiyorum, şu anda ben burayı seçtim. Oraya da gidebilirim. Bilemedim. Suya girmeyi düşünüyordum duş için ama su çok kirli, girilmiyor. Temiz olsaydı yarın sabah bir girerdim, bir çıkardım. Temiz değil. Burası Bolu'ya bağlı bir ilçe. Yarın Bolu'ya doğru yola çıkarız. Tam emin olduğum bir yere çadırı açacağım. Evet. Emin olduğum bir yere ben çadırı kuracağım. Buraya geldim. Daha güvende hissederim abiler. Şimdi <laughs> balık yakalıyorlar orada. Onlara da bakacağım en azından. Onları da izlerim. Akşam sabaha kadar herhalde bu devam eder böyle. Çok keyifli ya. Şimdi ben çadırı buraya kuracağım. Burası güzel. Bakın şunu da söyleyeyim size. Güneş buradan batıyor böyle. Güneşin batışı ve doğuşu. Gölgelik de olacak. Mükemmel bir yer. Ya mesela ben tuvalete gittiğim zaman da abiler burada olacak. Buradaki kampçılar olacak. En azından gidebileceğim hani. Gözüm arkada kalmayacak. Vallahi oltayı aldım. <laughs> Ekmeği de aldım. Şimdi öylesine balığa gidiyorum. Öylesine atacağım. Abiler oraya gitti. Çok dikkatli bakıyorlar. Acaba balık mı yakaladılar ya onlar? Ama bunlarınki profesyonel ya. Abi sizin profesyonel yakaladınız mı abi ya hiç?
Yakaladık yakaladık.
Sen de mi buradasın? Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Oo, nerelisiniz abi siz?
Biz buralıyız ya.
Ha, buralısınız. Ah, çok güzel ya vallahi. Mükemmel bir yer var. Balık çok o zaman burada değil mi?
Balık var. Balık var ama şu an sezon başı. Sezon yeni açıldı. Balık biraz nazlı.
Evet. Siz büyük balık peşindesiniz.
Aynen, biz büyük balık peşindeyiz.
O zaten şeylerden, oltalardan belli.
Biraz büyük balık.
Ne tür balıklar var?
Sazan var.
Sazan.
Aynen.
Ha, 2 kilo balık.
Yani 2 kilo. Normalde var yani 8 kilo, 9 kilo o civarlarda var.
Rastgele diyelim. Abi sen de geldin. <laughs> Merhaba.
Evet, benim.
Bu senin mi abi?
Evet.
İsim ne abi?
Koral.
Koral.
Koral ben.
Memnun oldum ben de Fuat abi.
Memnun oldum kardeşim.
Abi şimdi çadırın hemen şurada, benim komşum <laughs> alıyor kendisi.
Evet. Sen komşu olarak geldin bize.
<laughs> Aynen.
Misafirsin, başımızın üstüne.
Çok teşekkür ederim. Abi, buralısın.
Biz bir takımız zaten.
Evet, belli oluyor.
Evet, yarışma takımıyız normalde.
<laughs> Aa.
Tabii ki de. Sapanca'da, Ömerli'de, Türkiye'nin neresinde olursa olsun sazan yarışmalarına katılıyoruz.
Hı hı.
Bura bizim dinlenme alanımız, kamp alanımız. Sezonu yeni açtık. 15 Haziran'da açılıyor sazan sezonu. Onu açtık. Hep beraber hem bayramlaşalım hem bir kamp yapalım dedik.
Hayırlı bayramlar o zaman.
Sen de misafir olarak geldin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bize hediye olarak geldin.
<laughs> Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz. Bize eşlik ettiğin için.
Ben bu gecelik misafirim. Siz 2 gündür buradasınız ya.
Başım, biz 2 gündür buradayız.
Ey maşallah.
3 gün daha burada kalacağız.
Vay be.
Aynen.
Çok keyifli. Ben çok severim balık.
Bunlar alarm sistemleri zaten.
Ha.
Balığın geldiğini her türlü belli eder. Hiç problem.
Ses gelir mi uzaktaysa?
Telsizlerimiz var. Bunların telsizleri var.
Oo.
Tabii duyuyoruz çadırlarımızı.
Çok iyi.
Yoksa gece yattığımızda duyamayız.
<laughs> Ben gece gelirim böyle tıklatırım abi.
Sıkıntı yok, duyuyoruz.
<laughs> Uyandırırım sizi.
Problem yok.
Evet, çok memnun oldum abi.
Ben de çok memnun oldum kardeşim.
Gerçekten çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Eyvallah abi. Sağ olasın. Ben de teşekkür ederim.
Keyfimiz iyi. İşte görüyorum çadırlar falan.
Allah keyfinizi bozmasın abi.
Bu arada yemeğin hazır. Seni bekliyorlar.
Yemek mi?
Evet, seni bekliyorlar.
Abi Allah aşkına ya.
Lütfen, olur mu ya, misafirsin. Başımızın tacı, gel.
Ya. Abi <laughs> vallahi.
Hemen seni bekliyorlar çadırlardan.
<laughs>
Ortalık karışmasın. Bence hemen gitmelisin.
Vallahi ya. Çok teşekkür ederim. Balık yakalayacaktım. Adamlar yemeğe çağırıyor.
Gel.
Şunu şöyle bırakayım.
Beni çekme kurban olayım.
Tamam, çekmiyorum.
Gel.
<laughs> Çekmiyorum.
Abi şu gözleme iki tane.
Ya vallahi hiç gerek yok ya.
Sen şuraya bir geç, şuradan bir geç. Arkamdan geç.
Çok teşekkür ederim.
Arkamdan geç.
Eyvallah.
Heh.
Şöyle geç.
Baksana senin 5 milyon izlenen videon var TikTok'ta ya. Oğlum yemek söyleyeyim, sen niye kendi yemeğini paylaşıyorsun?
Abi ne olacak?
Gitsin ya, boş ver ya.
Hiçbir şey olmaz. Ben aç değilim.
Yok hayır, sen de ye diyor diyorum oğlum ya.
Sen yemedin mi?
Ben yemeyeceğim. Ben yedim, dört tane yedi, ikisini ben yedim, ikisini ben yedim.
Ya abi.
Ya yer misin lütfen?
Ben aç değilim, çok aç değilim ya.
Tamam ben de aç değilim, ye. Ye abi.
Çok teşekkür ederim, eyvallah.
Afiyet olsun.
Abi nerelisiniz bu arada siz de?
Biz buralıyız ya, Geredeliyiz biz.
Buralıyız. Gerideniz.
Şu tarafta.
Geredeli.
Aha.
Şırnaklı mısın aslında?
Çok sıkıldım. Cizre Şırnak, evet.
Yaş kaç senin?
Sen koy yere.
Kaç gösteriyorum abi?
Kaç sence?
Yol seni yormuş.
Amirim sen
Ben biliyorum da. Sen bir söyle ama o ben şey yap.
Ne diyeyim? 32.
Adamsın sen. O da benim moralim bozdu.
Çok <laughs> intikam aldı adam.
Kaç? Kaç? 25 mi?
30.
30 mu? Ben?
Bana da 35 demişti.
Ben. Herkes ben ben diyor. Ben. <laughs>
33.
34'üm.
Şunu tahmin edemem.
Yani yaklaştım ya, ne olacak?
Beni tahmin edebiliyor musun? Bak şöyle.
Şapkayı çıkar bir. Adam görsün.
Şapkayı da çıkarayım.
Ya sen gençsin ya.
Tamam.
Sen gençsin.
Kaçım?
27.
Hepsinden büyüğüm ben bunların.
Kaç yaşında biliyor musun?
<laughs>
30 kaç lira? 34 müydü?
Kaç?
35 miydi?
34.
Benden aynı yaşta ya.
Maşallah maşallah.
Yormuyorum kendimi.
Çok üzmüyorsun kendini abi.
Yormuyorum. Şive şive şive.
En iyisini yapıyorsun. Oh tamam. Birazcık daha. Çok büyük oldu ama olsun, bir şey olmaz.
Kalbinin ve niyetinin ekmeğini yersin. Şöyle yapalım. Bakalım şuradan yiyecek miyiz? Böylelikle balık tutma videosu da oldu arkadaşlar bu. Çok ot vardır ya. Bir sürü ot vardır. Vallahi balıklarda tık yok ama gün batımı çok güzel. Renge bakın arkadaşlar. Bir de şu bulutlara bakın. Böyle yukarıda az bulutlar var, böyle parçalı. Ufak ufak bulutlar var. Başka hiçbir yerde bulut yok. Abi şaka değil değil mi bu? Allah balık geliyor inşallah. Haydi abi. Var mı?
O yatırmadı ki abi, hiç vurmadı ya.
Geliyor ama kaçtı mı?
Vurdu vurdu, geldiğimde vuruyordu ya.
Ya da çok küçük bir şey.
Alacağım da ben onu, kafa basıyor ya.
Çok küçük ya.
Nerede kepçe?
Ne oynayıverdin abi be.
Uzağa gitti bak.
Çok çabalıyor. Bir yorulmadı gitti. Buna küçük diyoruz ha. Küçük mü bu?
Bu yavru.
Sen de küçük diyorsan. Abi <laughs> bu balığa küçük.
Ama 40 santimin üstünde bir balık.
Aa, limit
Standartların üstünde değil mi?
Ben bunu yakalarsam kafayı yerde olur.
üstü bir balık tabi de.
Limit üstü bir balık.
Bu nasıl girmiş buraya ya?
Dikiş atmış.
Yapma ya.
Evet. Onu da çıkarabilirsin. Şu oltamızı alalım.
Ha, o küçük işte. <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz?
Suya iade ediyoruz.
Suya iade ediyoruz bu balığımızı. Yani limit üstü olsa da küçük bir balık. Yani devam ettirmek için avımızı gelecek nesillere aktarabilmemiz için suya geri iade ediyoruz.
Gelecek nesiller için devam.
Abi ben şok. Vallahi ben şok.
Herkese rastgele.
Vay be. <laughs> Böyle bir şey şahit olmak farklı bir şey. Çok farklı hissettiriyor ya.
Sen bizim saldığımız balıkları görsen.
Abi zaten bunu görmem yeterli oldu bence.
Ya bu da saldıklarımızın yanında hiçbir şey.
<laughs> Bu hiçbir şey.
Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey.
Abi büyük yakaladığınız zaman hani
Onu da devam ettiriyoruz, onu da salıyoruz. Biz bunu zevk için yapıyoruz ya. Yani tabii canım, gelecek nesiller de aynı şekilde tutabilsin diye.
Allah Allah.
Sonuçta bu balıklar yenmek istenirse satılıyor. Kooperatifler var. Kooperatifler tutup bunları parayla satıyor. Ama biz buraya bir hobi olarak geliyoruz.
Günaydın. Ben kafayı yıkadım. Tuvalette kafayı yıkadım. Tişörtümü de değiştirdim. Artık değiştirmenin <laughs> vakti gelmişti sanırım. Bir türlü değiştirememiştim. Bir türlü fırsat bulamamıştım. Kendim bile rahatsız oluyordum artık tişörtten. O kadar. Çünkü bayağı kanter içinde kalmıştı tişört. <laughs> Bayağı çürümüştü. Az daha çürüyordu ya. Çorabı yıkamaya gidiyorum. Çorabı yıkayacağım. Aslında çorap, yedek çorap var da ben hani yedek kullanmamaya çalışıyorum yani. Yıkayıp bunu tekrar giyiyorum. Hani olur da giyilmez bir hale geldiğinde yedek kullanırım diye kullanmıyorum devamlı. Hem de kirli birikmesin. Kirli birikince biraz güç oluyor. Zor oluyor onları yıkamak falan. Biriktirmemeye çalışıyorum. Ha, kokmasın da diye çanta. Torba var ama yine de yapmıyorum onu. Şimdi burada böyle ben kafayı burada yıkadım. Burada da çorabı yıkayacağım. Lavabo zaten çok kirli. Değdirmemeye çalışacağım. Kire baksanıza ya. Hep toprak. Vallahi abilerin sohbeti, ortamı çok güzel. Hem balık yakalıyoruz hem oturuyoruz burada. Gece burada oturduk bayağı. Geç saate kadar oturduk. Hem balık yakalıyorlar sabaha kadar. Balık yakalamaya çalışıyorlar ama büyük balık yakalamaya çalışıyorlar. Amaç en büyük balığı yakalamak. Yani 3 kilo 5 kilo bile gelse salıyorlar geri. Ben normalde sabah gidecektim ama vazgeçtim, gitmiyorum. Ben bir gece daha kalacağım abi. Ben pişman olmak istemiyorum. Çünkü gidersem eğer keşke bir gece daha kalsaydım diyecektim. Derdim hani, derdim. Çünkü ortam çok güzel, hoşuma gidiyor. Çadır yeri mükemmel abi. Gölgelik, ortam şahane. Göl var böyle, hava da mükemmel. Tuvalet var, su var, her şey var ya. Yemek var. Çok iyi bir yer. O yüzden bir gün daha kalacağım. Bir gece daha kalacağım. İnşallah yarın Bolu Mudurnu'ya doğru gideriz. Ne olacağını bilemiyorum artık. Kesin bir şey söyleyemiyorum. O derece. Şimdi ben çoraplarımı yıkadım. Kurutmaya bıraktım böyle. Şurada bir tane böcek var. Bunlar var ya, bu sivrisinekler çok kötü. Gece bunlardan çok vardı ama şaşırdığım hani akşamüstü çok vardı. Gece ışıklar olmasına rağmen hiç sivrisinek görmezsin. Hiç yani, tek tük. Yani binlerce sivrisinek olmasını beklerken hiç yoktu. Değişik. Bu da ilginç bir şey yani. Ben böyle şu anda oturuyorum, dinleniyorum. Takılıyorum kafama göre. Abiler orada. Az önce şurada oturuyorduk zaten.
Böyle. Bende patates vardı. Patatesi dışarıda bir köze atmıştım. Mangal vardı orada. Aileden orada mangalın içine koymuştum. Ben közün içine atmıştım. Çok iyi pişmiş bu arada. Bayağı pişmiş. Normalde ben bunu dışarıda yiyebilirim ama abiler görmesin hem de başkası görmesin. Hani benim sanki bir şey alamıyorum durumda değilim gibi algılanmasın, yanlış algılanmasın diye içeride yiyorum. Çünkü sürekli soruyorlar bana yemek yemiyor musun, yemek yiyelim falan filan ama ben aç değilim. Ben gerçekten şu anda aç değilim. Kahvaltılık vardı bende poşette. Salatalık ve domates. Hani bir tane kalmıştı. Çantamda duruyordu. Şey olmasın, boşa gitmesin. Hazır köz de var. Başka bir yerde bulmayabilirim diye yapayım dedim. Şöyle bayağı çok güzel pişmiş. Acayip sıcak. Bir parça ekmek kalmıştı. Onu da parça ekmekle yiyeceğim. Bu arada burası hakikaten hoşuma gitti benim. Yani bayağı hoşuma gitti. Çok sevdim burayı. Abiler kafa denk, oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Çekirdek, kola. Günaydın. Buradan ayrılma vakti geldi. Son kez göstereyim sizlere burayı. Burayı hiç unutmam ya. Vallahi burayı hiç unutmam. Çadırım buradaydı. Topladım hepsini. Her şeyim hazır. <sighs> Şimdi vedalaşma vakti. Güzel vakitler geçirdik ha. Baban nerede? Ha. Abi.
Ne yaptın?
Ben gidiyorum.
Allah'a emanet.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Çok memnun oldum ben de aynı şekilde.
Gerçekten her zaman bekleriz yolun düştüğü zaman.
Güzel ortamda, güzel insanlarsınız. <laughs> Eyvallah abi. Teşekkür ederim abi. Vallahi güzel denk geldik ya. Siz olmasaydınız ben giderdim buradan hani. Tek kalmazdım bu iki gün böyle.
Ya tabii öyle kafa dengi insan olduğu zaman insan bırakmak istemiyor işte.
<laughs> Vallahi. Aynen, aynen.
Şu doğa bırakılır mı?
Mutlu abi tek kalıyor ama yanına biri gelecek galiba.
Ben devam ediyorum. Gelecek gelecek.
<laughs> Uğur abi kendine çok iyi bak abi.
Allah'a emanet ol kardeşim. Eyvallah. Çok teşekkür ettim.
Eyvallah, her şey için teşekkürler. Sizi tanımak çok güzeldi abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Sen de gidiyorsun zaten.
Abi biz de gidiyoruz ya.
<laughs> Aynı şekilde.
Aynı.
Haydi görüşürüz abi. Eyvallah. Bir gün yine karşılaşırız inşallah.
İnşallah.
<laughs> Eyvallah.
Eminim eminim.
Ona inanıyorum abi ben.
Seneye yine gelirsin sen buraya.
<laughs> Aynen abi. Görüşürüz abi. Eyvallah. Güzel insanlar. Vallahi güzel insanlar. Koral abi, Mustafa abi, Halil abi.
Uğur abi, Mutlu abi, hepsi de çok iyi insanlardı. Güzel vakit geçirdik ya. Ben şahsen çok zevk aldım abi. Kafa dengiler böyle. Hepsi de kafa dengi. Gelen insanlar da misafirler de onların arkadaşları da geceleri geliyorlardı. Oturuyorlardı akşam. Hepsi mi kafa denk olur ya? Hepsi mi öyle samimi olur abi? Gitmek istemiyordum aslında var ya. Ama gitmem gerekiyordu. Şimdi yola geldim. Ana yol. Buradan bu marketten, market vardı burada. Nerede market? Ha, market şu tarafta. Ben kestirmeden gelmişim. Marketten bir su alacağım şuradan. Suyum az kaldı ve su çok sıcak. Bir soğuk su alacağım. Termosu dolduracağım. Ondan sonra buradan böyle otostop çekeceğim. Şu taraftan otostop çekmeye başlarım.